Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyorum kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, özellikle saatleri unutmayın arkadaşlar, yazan ve yeni gelip görüp abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, şimdi aklımızdaki kişinin e, önce bir gündemine bakacağız minicik. Daha sonra da sizinle ilgili e, ne düşünüyor, ne hissediyor. Tam şu saatte bu videoya ne zaman denk gelirseniz <clears throat> yani tam bu saatte. Evet, kolektif bir okumadır arkadaşlar, biliyoruz bunu artık. An itibariyle kişinin gündeminde ne var? Bilinçaltı, korku ve kaygısı yaşadığı bir gündemi var. Bu kişinin geçmişten gelen olabilir. Çocukluğunda oluşan bir korku, kaygı olabilir. Sonrasında da oluşan bir durum olabilir. Tetiklenmiş olabilir. Bu kişi bilinçaltı korku ve kaygısı yaşadığını, hayatın içerisinde şu an için gerçekten iyi bir durumda olmadığını e, ve e, özellikle kendini sürekli hayatın içerisinde mücadele etmek durumunda kaldığını hayatla, e, özellikle para konularıyla alakalı kendini şu an sıkışmış hissettiğinden bahsediyor. Gündem enerjisinde arkadaşlar, parasal anlamda enerjisi çok o doğrultuda, yani parayla ilgili, işle alakalı konularda biraz egolu bir karakteri anlatır. Ee, ama kendi e, sizden hariç kendi hayatında da başarı e, aslında e, sergilemeye çalıştığından da bahsediyor genel hayatın içerisinde. Ve evrende diyor ki evet, benim bu hayatın içerisinde e, bazı planlamalarım var, harekete geçirmem lazım bunları ve hızlıca geçirmem lazım özellikle. Ee, arkadaşlar sezgileri onu o şekilde yönlendiriyormuş. Eyleme geçmen lazım, pratik planlar yapman lazım ve bunu ani yapman lazım. Ve ayrıca gündem enerjisinde arkadaşlar iki üç yönlü açtı ama ben ikincisini de söyleyeyim. Yani bir enerjiye karşı hareket eylemini e, de ifade eder. Aslında harekete geçmem lazım e, bu durumla alakalı. Özellikle sezgilerine çok güvendiği birinden bahsediyor. Bu insan e, onun hayatı içerisinde etkilediği biri, etkilendiği birisi, anne enerjisi olabilir e, kişinin bu anlamda. Ama e, siz de anne olabilirsiniz. Ya da kişi e, zaten bir ailesi vardır, anne ya da babadır gibi gibi herkes durumuna göre alsın. Bu durum aslında onu biraz düşündürdüğünden bahsediyor kartlar bize arkadaşlar gündeminde aklınızdaki kişinin. Bakın evet. Şimdi o kadar korkuyor ki şu an içinde bulunduğu durumda olaylara Daha sezgisel yaklaşmam lazım diyor. Yani anlıyorum, orada da boğuluyorum aslında. Ve e, sürekli kendimi bu savunmaya altına almam, mücadele etmem. Evet, bu durum beni çok yoruyor diyor. Ama burada bir başarı kazanmam lazım artık. Özellikle demiştik para konusuyla alakalı bir sabır enerjisi de çalıştırıyor. Çünkü mevcut bir güce alışmış birinden bahsediyoruz parasal konularla özellikle. E, bunu da söyleyelim. Bu kişi evet birine karşı bir haberleşme, iletişim, bir fırsat yaratma konusunda şu an farkındalığa ulaşmış. Evet diyor, bunu farkındayım, bir şeyler yapmam lazım. Hem hayatımla ilgili hem her şeyle ilgili aslında dedi. Ama e, sanki bu konu biraz da kişinin e, birinden beklediği yardımla sonuçlanabilir gibi arkadaşlar, ona göre öyle. Ama daha çok da içsel, içine dönüp baktığı zaman sezgilerinin, zaten üçüncü gözde de bakın sezgisel bir yaklaşımdan bahsediyordu. Ee, diyor ki bir şeyler yapmam lazım. Evet, net olarak kendimi şu içine düştüğüm çıkmazdan kurtarmam lazım dedi. Ama şunu da özellikle söyleyeyim, aynı zamanda da bir hareket, bir eylem, birinden destek alıyor olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişi maddi manevi aileden olabilir, anne enerjisi. Veya eğer sizden de bir destek aldıysa bu kişi fikir desteği de olabilir arkadaşlar. Özellikle parası olarak düşünmeyin. Ondan da bahsediyor aslında gündem enerjisinde. Peki tam bu saatte dedik değil mi? Saatlere yazdık. Ee, sizinle ilgili düşünceleri nelermiş? Tam sizi okuyalım arkadaşlar. Her şey yıkıldı ya da küs, ayrı, dargın, ex-partner ya da kişiyle birliktesiniz arkadaşlar ama fikirsel çatışmalardan dolayı aranızda bir gerginlik olabilir. Çünkü diyor ki evet, yıkılan kuleler arkadaşlar, her şeyin alt üst olmasından bahsediyor. Her şey yıkıldı diyor. Düşüncesi aslında bilinçaltı korku ve kaygısı da bununla bağlantılı olabilir. Özellikle e, kararsızım şu an, ne yapacağımı da bilmiyorum diyor. E, net bir şey de kendim de e, bir kararsızım seninle ilgili konularda ne yapmamla ilgili ama tek bildiğim şu ki şu ki şu an e, kendimi e, çok mutsuz hissediyorum ve yoksun hissediyorum hayatın içerisinde. Ekonomik anlamda da yoksunluğu, e, olaya somut bakamama dan bahsetti ama özellikle sizin olmayışınız şu an için enerjilerde arkadaşlar onu çok mutsuz ediyor, bunu söyleyeyim. Ee, şöyle söyleyeyim, onu görseniz üzülürsünüz. Bu kadar net söyleyeyim diyor ben size. O kadar yoksunluk çekiyor bu kişi. Çünkü diyor ki çalışıp çabalayıp bir şeylere mücadele etmem lazım. Gündemindeki sizsiniz arkadaşlar. Burada bir eyleme geçmek istediği biri var demiştik. Burada da diyor ki bir çalışıp çabalamam lazım. İşte bir eylem, bazı şeylerin farkına vardım ama bunun için mücadele etmem lazım. Hadi bakalım, ikinci ego kartı çıktı arkadaşlar. Her şeyin farkına olan bir enerjiden bahsediyoruz. Fakat Farkındalığı e, kendi e, egosunu henüz e, yenebilecek durumda değil. Büyük ihtimal bu e, arkadaşlar kolektif bir okuma. Şurayı söyleyeyim. E, yorumlardan bir tanesine zannediyorum, birkaç tanesine yanlış olmasın. E, Nermin Hanım tam tersini <clears throat> okudunuz demişlerdi. Bir, bir, bir kolektifteki arkadaşlarımdan bir tanesi yorumlarda gördüm. Arkadaşlar kolektif okumalarda çoğunluğu e, oluşturandır. E, azınlık kısımda da evet kartlar evet e, diğer tarafın söylediği gibi olabilir. Ben her okumada e, diyorum ki bazı kıskançlık enerjilerinde örneğin diyorum ki bakın dikkat edin, o da sizi kıskanıyor olabilir bu enerjilerde ama bu azınlık diyorum, kolektifin çoğunda sizin kıskandığınızdan bahseder. Bunu özellikle de söylemek istedim arkadaşlar. Evet, çalışıp çabalamak sizinle ilgili bazı şeylere bir karar vermek üzere aslında eylem planı da var diyor kartlar ama o kadar egosunun altına sığınmış ki bu kişi. Korktuğunu da söyleyemiyor. Bakın korktuğunu da söyleyemiyor. Çünkü gündem enerjisinde iyi şeyler yaşanmamış. Yani hoş bir bitiş ya da hoş bir ayrılık ya da iki taraf anlaşamadık ayrılıyoruz teşekkür ederiz diyerek gidilen bir durumdan bahsedilmiyor burada. O nedenle kişi de bunun farkında. Veya kişiyle birlikteyseniz, birlikteyseniz eğer fikirsel olarak ayrılık olarak alacaksınız arkadaşlar. Bunu da tekrar söylemiş olayım size. Evet, düşüncelerini okuyorduk duygusal anlamda geri çekilmede de. Çünkü her şey yıkıldı demiştik değil mi? Her şey alt üst oldu. O da kendini iyi hissetmiyor aslında ve özellikle kayıp yaşadığını söyledi. Bakın yoksun dedik arkadaşlar. Bu video denklerini arkadaşlarım çoğunuz uyumlanacaksınız. Evet, nete giden bir açılım bu. Çünkü diyor ki duygusal geri çekilme, çünkü her şey alt üst oldu ve şu anda duygusal bir kayıp yaşıyorum. Bunu nasıl yaptım ya da ne şekilde bu hale geldik, ne yapmam gerekliliği konusunda da kararsızım aslında diyordu. Ama kayıp enerjisinde o da üzüntülü. Özellikle de şunu söylemiştim, bir yoksunluk enerjisi içerisinde mutsuz değil mi? Ve burada da e, şu an sana yaptıklarım diyor bana gölge gibi üzerime üzerime geliyor. Nerede bakıyorsam diyor işte ben bu yaptığım yansımayı görüyorum dedi. Bakın iyi değil, özellikle söyleyeyim psikolojik olarak ve e, evet ileri gitmesini bakın pozitif olarak bu durumda daha ileriye gitmekten bahsediyor. Bunun için bir mücadele demişti zaten. Ama ego demiştik. Diyor ki şu an kendine güvenemiyor arkadaşlar. Yani ne anlıyoruz burada? Her şey yıkılmış. Yani birçok kolektife göre daha çok ayrılık enerjisi arkadaşlar. Ama şunu söylüyorum. Bakın gelgitli enerjilerde birlikteyseniz bir sıkıntı varsa da aynı şeyi alacaksınız. Bu kişi her şeyin farkında olan bir enerji. Sadece şu an için gerçekten güveni yok. Ve bunu size ifade edemiyor aslında. Duygusal olarak mutsuz çünkü siz de öyle yaptığını farkında.
O da yoksunluk çektiğinden bahsediyor. Bu videoyu denk gelen arkadaşlarım, zannediyorum sizin e, bu durumunuz biraz süreç geçmiş olabilir e, aradan. E, özellikle ex-partner konularında ama bu kişi farkındalığa yeni yeni varmış. Ben size bunu özellikle de söyleyeyim aslında. Evet, diyor ki şu an yolumu kaybettim. E, duygusal olarak kayıplar içerisindeyim. Evet. Sen benim yolumu gösterensin aslında dedi ve sizi çok özlediğini, çok arzuladığını söylüyor şu an. Çok fazla arzulu birinden bahsediyoruz. Ee, ve acı çekiyorum dedi. Bakın şu anda egomun altında sığındım ama acı çekiyorum diyor. Yoksunum, evet. Ekonomik anlamda da bazı konularda yoksunluğundan da bahsediyor. Ama her şeyin üst üste geldiğinden. Ama siz olduğunuz zaman en azından arkadaşlar bakın şuradaki kart bunu anlatıyordu. Ne demiştik? Sezgilerine çok güvendiği bir enerjiden bahsetmişti. Evet, şu an o kadar çok acı çekiyorum ki, o kadar mutsuzum ki diyor. Ee, bazı şeyleri daha yeni yeni anlayabiliyorum diyor aslında arkadaşlar ve sadece şu an bir eylem planı hazırlığı içerisinde, net söyleyeyim ben size. Sadece biraz dinleniyor. Şöyle dinleniyor aslında. Bu durumu dinlendiriyor. Arada e, çok iyi şeyler yaşanmamış. O nedenle bu durumu dinlendirip yenilemekten bahsediyor. Yani bir sonlanması lazım. Evet, bir yenilenmesi lazım durumu diyor. Ve yeniden ondan sonra diyor evet bir başlangıç için bu egosunu o zaman kıracak ama şu an için hala kendine bu anlamda güveni yok arkadaşlar. Onu özellikle söyleyeyim. Evet, siz onu nasıl görüyorsunuz? Ee, atıyorum sosyal medyada görüyorsunuz arkadaşlar ya da arkadaşlarından haber alıyorsunuz ya da karşılaşıyorsunuz. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Gördüğünüz hiçbir şey doğru değil kişiyle alakalı. Onu özellikle söyleyelim. Evet, peki bunları düşünüyordu değil mi? Diyelim ki kalbinde neler geçiyor bu insanın sizinle alakalı duygu durumu, his durumu nasıl? Dedi ki e, evet bu kişi gerçekten e, böyle bir yaraladığında farkında diyor. Ama e, her e, şeyin bu alt üst olma durumunda kendinden kaynaklı. Kolektifin çoğu için söylüyorum. Onu farkında olduğu için seni üzdüm, kırdım, her şey farkındayım aslında dedi. Ama geleceğim diyor arkadaşlar. Bakın kalben de geleceğim dedi. Aslında evrenin de onu bir anlamda uyardığından bahsediyor. Harekete geçeceğim dedi. Onu yapmam lazım diyor. Bakın kalben de bunu söylüyor. Çünkü duygularının size karşı çok fazla yükselmeye başladığını söyledi. Şartlar değişmiş. Bunu size söyleyeyim. Artık sizin yoksunluğunuzu, eksikliğini o çekiyor. Onu söyleyeyim. O nedenle aslında bir kısım enerjiler şunu söyledim. Belki de bayağıdır, uzun süredir bu durumun içerisindesiniz ama karşı tarafta şu an bir hareketlilik var aslında. Özellikle duygusal anlamda. Ve bunu size sunabilmekle alakalı somut adım atabilmek, eylemsel bir plan hazırlığı içerisinde demiştik değil mi? Hızlıca gelmem lazım ve güzel bir plan.
Farkındayım, mücadele etmem lazım, pozitif harekette ileri gitmem lazım ve bunu sana somut sunabilmem lazım diyor. Bunu istiyorum diyor kalbinden geçenlerde. Sadece bakın sadece şu an elim kolum bağlı. Şimdi neden eli kolu bağlı? Gönüllü bir bekleme aslında. Eli kolu bağlı derken e, kimse onu bağlamıyor. Onun bir, bir bekleyişi var arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin durumuyla alakalı gündeminde söylemiştik. E, bir partneri varsa arkadaşlar bununla alakalı bir durum olabilir. Üçüncü kişi durumları varsa, bir aile engeli varsa bununla alakalı konular da olabilir. E, şu anki bekleme durumu, bazı şeyler evet bu konuyla alakalı, sizle alakalı kalben aslında beklemeye almış. Yani ne yapabilirim diye düşünüyorum dedi an itibariyle. E, sadece evet e, aramızda bazı biliyorum farkındayım diyor. Engeller ve zorluklar var çünkü kırdım. Yani bunun düzelmesi de aslında bir zorluk diyor. Özellikle evet gücümü toparlamam lazım. Bir hareket eylemi demiştik değil mi? Evrenin size karşı bir harekete geçmesi gerekliliğini ona uyardığından bahsetti. Onu bu konuda evren uyarıyor. Ve diyor ki güçlenmem lazım. Sana sunmam lazım bazı şeyleri. Aranızdaki durum aldatma ve kıskançlıktan kaynaklı olmuş olabilir arkadaşlar. Kişi zaten bundan dolayı da e, hem eli kolu bağlı durumu hem de haklı olduğunuzu bildiği halde egonun altına sığınmaktan bahsediyorduk. Kartlar çok güzel örtüştürdü. Evet, aldatma ve kıskançlık enerjisinden. Arkadaşlar bir kısma göre aldatma e, yalanlar söylemekte olur. Özellikle hayatında biri varmış durumuna girmeyin. Eğer hayatında biri olduğunu net bilmiyorsanız üçüncü durum olarak alın bunu. Aile alın, ya söylediği işte atıyorum ufak tefek yalanlar alın gibi gibi. Onu özellikle söyleyeyim ben size. Şu an evet kendi de bu durumun içerisinde belki bakın kolektifin birçoğunda, birçoğunda söylüyorum sizin kıskandığınızdan bahsediyor kartlar ve hak, hak ettim diyor. Fakat az kısımda o sizi kıskanmış olabilir ama çoğunluk sizin kıskandığınız. Bunu tekrar hatırlatmak istedim arkadaşlar. Ve diyor ki evet orada bir e, farkındayım bugün. E, seni kırdım, döktüm, bir yara verdim sana diyor. Gündemi zaten ilk kartta da bunu söylemişti değil mi? Yaraladım, farkındayım. Ama şu an için e, bu durumu toparlamak, bu durumu normal düzene koymak için bir elim kolum bağlı demişti, düşünüyorum demişti. Çünkü düşünüyorum, evet bu ilişki bir e, bu konuda bir otoriteye sahip olmam lazım diyor. Zaten egolu bir karakter her şeyi toparladıktan sonra artık tamam e, diyebilirim dedi an itibariyle. Şu an henüz oluşturabilecek durumları olmadığı için aslında egosunun altına sığınıyor diye de demiştik. Ee, arkadaşlar evet bir, bir planı var, bir planlaması var kafasında aklınızdaki kişinin sizle alakalı kalben. Ee, diyor ki e, bir planım var ama e, şöyle de oldu. Bu özellikle yaralama enerjisinde size karşı söylediği bazı yalanlar e, aslında açığa çıkmış arkadaşlar. Ondan kaynaklı olarak da ben bir oyun oynadım diyor aslında. Bir yani yalan söyledim ya da E, yalan söylediğim kısmını da söylemeyelim ama yani doğru söylemedim diyelim, daha hoş olur zannediyorum. Evet, böyle şeyler yaptım. E, ve şu an hoşnutsuz bir durum içerisindeyim, iyi değilim dedi. Bu konuyla alakalı senin canını sıktım ama benim de canım sıkılıyor dedi şu an için. Ben sadece harekete geçmek istiyorum ama aldatma ve kıskançlık enerjisi özellikle bakın sağlam temeller üzerine konulması lazım. Ben bunu sana e, bu güveni sende sağlayabilmem lazım. Bunun için önce benim yetkin olmam lazım. Kendime hakim olmam lazım. Bu söylediğimi kendim uygulayabilmem lazım diyor an itibariyle. Ondan sonra e, bazı şeylerle alakalı e, bir ödül ödül e, ona e, sizin sunabileceğinizi söylüyor. Aslında sen benim hayatımda bir ödülsün, evet. E, ama dediğim gibi ilişkide özellikle hep sağlam temeller üzerine kurulabilmesi kıskançlık enerjisinden veya aldatma enerjisinden kaynaklı olarak orada diyor ki ben bu, önce bunları bir düzeltebilmem lazım an itibariyle ve hatta çok daha derin e, bu konuyu daha derin düşünüp e, planlarını bu şekilde yaptığını söylüyor. Aslında an itibariyle aklınızdaki kişi arkadaşlar kalbinden geçenlerde. Evet, devam edelim. Kişinin kalbinden geçenler arkadaşlar. Güzel, en azından bazı şeyleri farkında olduğunu da söylüyor. Diyor ki evet, bir labirentin içerisindeyim aslında şu an. Ee, bir merdivenin başındayım, yukarıya doğru tırmanmam lazım. Kendimi iyi hissetmiyorum ve bunun için de aslında bir güce ihtiyacım var, güçsüzüm dedi. Ee, bu an itibariyle onun hayatında bir hediye olduğunuzu, şu an içinde bulunduğu durumda mutsuz olduğunu, sağlam temeller R bu olayı yakınlaştırdığı zaman ilişkide küslerin barışması alın veya ilişki belli bir yerdeyse daha yukarıya çıkmasından bahseder. İşte o zaman diyor e, sana güzel şeyler sunacağım aslında dedi an itibariyle ama şu an e, aramızda soğuk durumlar var. Benden kaynaklı, bu benim yaptıklarımdan kaynaklı olarak ama bazı girişimlerim e, kafamda var diyor aslında. Yani kalben e, girişimi olacakmış planlamaları arasında sizinle ilgili konularda bundan bahsediyor arkadaşlar. Evet, bakalım e, melekler bu konuda ne söyleyecek? Meleklerden bir destek alalım mı aklınızdaki kişinin durumuyla alakalı? Hadi bakalım melekler ne söyleyecek? Evet, ilişkiyi aslında iyileştirmeye çalışacak diyor. İkinizin ortak enerjisine bundan bahsediyor. E, bugüne kadar yaşanan şey daha flörtözse bunu ilişkiye döndürecek. Bakın barışılan enerjilerde daha yukarıyla barışılacak, özellikle söyleyeyim. E, ama şunu da e, dikkate alın lütfen. Videoyu seyrettikten sonra anlayamadığınız yerler varsa tekrar baştan alın. Çünkü henüz güveni yok. Bunu size söyleyeyim. Hemen bu açılımda Ee, bir, bir dönem bekleyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü çok net anlattı. Ve diyor ki evet ilişkiyi benim seninle yaşamam lazım. Çünkü yalnızca ben sende sevgiyi gördüm dediği e, durumlara gelmiş. Duygusal olarak da yükselişlerini söylemiştim değil mi? Evet. Ve diyor ki yalnızca sevgiyi sende gördüm. Düşündüm evet. E, neden bu durumdayım veya neden buraya getirdim ama melekler de ona ne arzuluyorsun bir düşün, ona göre hareket et e, önerisinde bulunuyor arkadaşlar. Bakalım melekler sizinle ilgili bu konuda ne söyleyecek? Masumsun diyor sen bu olayda. Sen bu ilişkide en masum olan tarafsın ve bu olayın tekrar başlamasını istiyorsun e, diyor melekler. Önce bir güven duy, önce bir kendine güven duy. Kendini bu kadar mutsuz etme. E, bu kadar melankoli çalıştırma. Kendine güvenirsen, bakın kendine güvenirsen çünkü senin bir kabahatin yoktu burada. Yani doğru olan biliyorsunuz arkadaşlar her zaman yolunu bulur. Ee, ve kendine e, güven duy demişti. Burada da bırak ve teslim ol diyor işte. Yani akışta kal diyor aslında. Olacak olan olacak. Akışta kal. E, bu kadar mutsuz enerjilerde biriktirme diyor arkadaşlar. Çok da güzel e, bir öneriydi meleklerin sizinle alakalı önerileri. Arkadaşlar kolektif bir okuma biliyorsunuz. Her birinize uyumlanması mümkün değil. Uyumlanmaya çalışırsanız da hata yaparsınız arkadaşlar. Her birinizin ilişkisi farklı. Bu nedenle çoğunuzu okur. Onu söyleyeyim. Kartlar çoğunuzu okur. Ama mümkün değil hanginizi kaç kişiyi okuyacak değil mi? O enerjilerle alakalı bu. O nedenle sağlıklı bir durum için, ilişkinizin sağlıklı olabilmesi için ya da kendi sağlıklı, kendiniz sağlıklı olabilmek için mutlaka bir danışmanlık almanızı öneriyorum. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan hiç fark etmez. Burada asıl olan konu hangi okuyucuyla e, özdeş hissediyorsun kendini. Mühim olan o. Enerjiniz hangisiyle uyumlanıyorsa. Benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız eğer WhatsApp Shorts e, da var numaram. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Ya da arkadaşlar açıklamalar kısmında e, iletişim WhatsApp numaram var. Ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepinize şimdiden şifa olsun diyorum. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.